Varikosel gerçekten hem sık karşılaşılan ama sanki birazcık suistimal de edilen, yani çok da meslektaşlarım şey altında da bırakmak istemem ama biraz çok fazla hani ne oluyoruz, ne bitiyoruz, yani gerçekten ameliyat kimlere endike, yani kimlerde ameliyat endike, kimlerde değil, kimlerde hiçbir şey yapmaya gerek yok.
Evet, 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 evet,
Ee, ya da yani kısırlıkla olan boyutu tam olarak ne? Şöyle bize bir giriş yaparsan ben o arada selamlaşmaları ve <laughs>
evet. Evet. Yani şimdi gerçekten e, çok çok <laughs> sık e, bu konuda soru alıyoruz. İşte ben de varikosel tespit edildi. Ne zaman ameliyat olmam lazım? Nasıl olacak? E, hemen ameliyatımızı programlayalım. Çok korkuyorum falan gibi böyle yaklaşan arkadaşlarımız oluyor.
Evet.
Onlara hep söylediğim şey şu. Yani çok hafif olmakla birlikte bende de varikosel var ve ameliyat olmam gerekmedi.
<laughs> Ge- heh.
E, ke- kendi hastalarıma hemen bunu söylerim. Niye gerekmedi?
Bu çok önemli değil mi?
Çünkü evet, evet,
Yani çünkü şey gözlüklüsünüz, lazer ameliyatı o zaman ha, göz doktorları kendileri gözlük takıyor niye filan değil mi?
aynen.
Mutlaka öyle bir şey var.
Evet.
Siz de olsa ne yaparsınız?
Evet. Hatta kendi doplerimi kendim yaparak <laughs> onlara varikosel, bak benim damarlarım bu, benim, benim damarlarım da bu kadar diye göster göster yani bir fotoğraflarım saklı o fotoğraflar.
<laughs> O kadar mı?
Ondan sonra e, bak benim damarlarda bu kadar ve ameliyat olmam gerekmedi. Niye gerekmedi? Çünkü varikosel hastalığı yani yüzde elli hastada sperm e, kalitesinde bir bozukluk yapmıyor. Kısırlığa sebep olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bizim varikosel ameliyat ederken e, üç tane nedenimiz var. Bir tanesi en önemlisi çocuk sahip olmakta problem meydana getirmesi.
Evet.
En çok bu ve bu yüzde elli hastada gerçekten böyle bir şey yapmıyor. O yüzden de ameliyata gerek olmuyor.
Hı hı.
Bir diğer sebep ağrı yaparsa varikosel, işte sol testiste çok uzun zaman geçmeyen, e, yılda birkaç kere çok şiddetli ataklarla gelen ağrı oluyorsa da yine ameliyatı düşünüyoruz.
Aa. Hı hı.
E, bir de ağrı yok, işte kısırlıkla ilgili bir problem var yok daha belki belli değil ama testis küçülmüşse bu adolesan varikosel dediğimiz daha bazen sperm örneği alamayacağımız işte on üç on dört yaşında çocuklar oluyor.
Bir şey de yok. Hı.
Ve bakıyorsunuz solda varikosel çok şiddetli ve testis küçülüyor.
Hı.
Bu şimdi tabii çok ciddi bir konu. E, göz göre göre bir organ kaybı olmaması lazım.
Yani o gerçekten mesela bu konuyu çok bilmiyordum. Evet, küçülmeyi hiç bilmiyordum.
Evet, evet.
Evet, kesinlikle. Ha.
Yani çok ciddi varikoseller de evre evre çok basit varikoseller olabildiği gibi çok ileri derecede büyük damarlar olan varikoseller var.
Hı. Hı.
Onlarda testiste atrofi meydana geliyor. E, hatta bazen genç yaşta evlenmiş ve çoluk çocuk işini erkenden bitirmiş insanlarda daha ileri yaşlarda testis kaybına, testisin çok ufalmasına neden olabilen ve ileride testosteron seviyelerini bozabilen varikoseller var.
Küçül. Wow.
Öyle bir durumda da yani testis atrofisi varsa, çok şiddetli ağrı varsa veya işte e, sperm parametrelerinde çocuk olmasını bozan e, bir bozukluk meydana geliyorsa varikosel ameliyatı yapıyoruz.
Oo. Hı. Hı hı.
Yine böyle bizim için enteresanlardan bir tanesi genç, diyelim ki on dokuz yirmi yaşında varikosel tespit edilmiş, çok ileri testis atrofisi yapmıyor ama sperm tahlili de normal.
Hı. Hı hı.
E, onda şimdi çok arada kalıyoruz. Çünkü sperm tahlili yirmi yaşında normal de bu çocuk belki e, çocuk sahibi otuz beş yaşında olmaya uğraşacak.
Ha. Olacak.
Arada on beş sene var. O on beş sene boyunca ne olacak?
Evet. Orada ne olacak?
<laughs> Evet, orada da işte ilk başta hastamız bir Yok, yani takip ediyoruz.
Hı. <laughs> Sen dondurmak mı? <laughs>
E, sperm bozulmaya başlarsa ameliyat ediyoruz ama tabii Türkiye'de takip ne kadar olabiliyor? İşte bir kez gelir, iki kez gelir, sonra insanlar unutuyor haklı olarak.
Yani evet. Evet.
Ondan sonra e, yani hassas bir hastalık, tamam hepsinin ameliyat edilmesi gerekmese de böyle baştan savulacak ve unutulacak bir şey de değil. Çok yakın, dikkatli takip edilmesi gereken bir şey.
Evet. Yani bir grade'leme mi var? Yani grade bir iki falan değil mi?
Evet, evet. Yani orada damarın e, büyüklüğüne göre e, mesela üç milim kabaca bizim sınırımızdır. E, üç milimin çok üzerinde dört beş milim damarı olanlar zaten onlar çok tehlikeli.
Hı hı. Hı hı.
E, ama e, iki milimin üstünde iki milim üç milim arasında şüpheli yerdir. Bir o damar büyüklüğüne bakıyoruz.
Hı hı.
Bir de e, hastayı ıkındırarak e, karın işte valsalva ile ıkındırdığımız zaman reflü akım oluyor.
Hı hı.
E, damardan geriye bir reflü akım.
Hı hı.
Onu da Doppler'le test ediyoruz.
Doppler'le. Hı hı.
Ondan sonra e, işte radyologlar genelde e, Doppler'i yapıyor ama şimdi yavaş yavaş cihazlar tabii gelişti. Eskiden biz kadın, <laughs> evet, kadın doğumdan kalan eski ultrasonları biliyorsun bize verirlerdi.
Sizler de yapmaya başladınız galiba. <laughs> Evet, öyle olurdu hastanelerde.
<laughs> Şimdi biraz daha
Bazen aşırırlardı. Bizim ultrason gitmiş bir yerlere.
şimdi o kadın doğumun artık eskileri bile çok iyi olduğu için <laughs> eskimiş kadın doğum ultrasonları onlarla yapıyoruz.
<laughs>
Biz de yani ben çok uğraşıyorum gerçekten, Doppler'i kendim yaparım ve e, çünkü bizim bu bütün venöz damarlarda olduğu gibi ayakta durma pozisyonunda damar daha çok doluyor, daha çok şişiyor, orada daha çok belli oluyor.
Süper. Hı hı.
E, radyologlar da bunu hep yatarak yaparlar. Ve bazen biz elimizle muayene ederiz.
Evet.
Aa, kocaman varikosel var, göndeririz filme. Varikosel yok diye gelir. E, o yüzden işte biz de size özenerek böyle kendi işimizi kendimiz yapma <laughs> şeklinde ultrason konusunda bayağı uzmanlaştık.
Evet. <laughs> Evet.
Ondan sonra. Ama tabii hep top sizde aslında yani şeyde e, kadın doğumcuya gitmeden de kimse bize gelmiyor.
İyi de oldu. Kadınlar. Çünkü neden? Ha, şimdi onu söyleyecektim. Çünkü erkekler, şimdi mesela soru da bekliyorum, soru daha az.
Evet,
Bizim kadınların başrolde olduğu bir konu olsaydı kadınlar hemen soracaklardı.
evet,
Ama erkekler e, gerçekten biraz e, bu konuda çekingenler, öyle değil mi? Yani soru sormak da onlar için belki e, biraz zor.
evet. Evet.